Hocam geçen cumartesi dersinizde Adem Aleyhisselam'ın günah işlediğinden dolayı tövbe ettiğini ve Allah tarafından tövbesinin kabul edildiğini ayetlerle anlatmıştınız. Her günah mahrumiyet doğurur diyerek Adem Aleyhisselam'ın işlemiş olduğu günahtan ötürü bahçeden kovulduğunu söylemiştiniz. Fakat işlenilen günahlar tevbe edildiğinde Allah Teala günahları sevaba çevireceğini anlatıyor.
Yok, tevbe değil. Tevbeden sonra onu, onu da o, o, o kısmı da dinlemiş olması lazım. Sadece tevbe yetmiyor. Tevbeden sonra salih amel de gerekiyor sevaba çevrilmesi için.
Sonuç olarak günah işleyen insanlar tevbelerinden sonra kendilerini düzelttiklerinde Allah tarafından gene de mahrumiyet yaşarlar mı?
Mahrumiyet yaşarlar, şu şekilde yaşarlar. Şimdi bir, bir sevap ve iyilik yaptığınız zaman en az bire on değil mi? En az bire on. Günah işlediğiniz zaman bire bir. Dolayısıyla siz, siz günah işlerken günah işlemeyen kişinin bir kere kafadan sizden on kat önde olması, yani on bir kat önde olması gerekiyor. Siz, siz bir eksidesiniz, o on fazlada. Siz tevbe ettiniz. Tevbe ettikten sonra günahınız sevaba döndüğü zaman ne oluyor? O bir eksi artıya dönmüş oluyor. En fazla bir oluyorsunuz. Ama o biri on. Öbürü en az on. Siz bir. Dolayısıyla öyle o bahçeye gelmek için dokuz daha lazım. Dokuz daha doğurmanız <laughs> lazım. Yani işlenen günah mahrumiyet doğurur. Allahü Teala günahları sevaba çevirir ama sevaplar bire on iken günahlar bire birdir. Onu da unutmamak lazım.